Kendine kesinlikle bu soruyu sorman lazım. Ben day trading yapıp da, yani gün içi işlemlere girip de her gün bir hatayı kaldırabilir miyim? Bunu kaldırabiliyorsan zaten day trading zaten yaparsın. Hiç sorun değil. Ha şöyle de düşünebilirsin. Diyelim ki orta ve uzun vadeliler ne yapıyor? Peki onlar hata yapmıyor mu? Tabii ki hata yapıyor ama onların vade aralıkları daha uzun olduğu için hataları zamana ayrılıyor. Yani onları psikolojik olarak hırpalamıyor bu hatalar. Yani ayda orta ve uzun vadeliler beş altı tane işlem yaparken sen günde iki üç tane işlem yapacaksın ve bunları kaldırmaya çalışacaksın. Ve her gün ortalama olarak en az bir defa da hata yapmış olacaksın. İşte bu videomuzun konusu day trading yapacak arkadaşların karşılarına çıkabilecek beş ölümcül hata. Eğer bu hataları yaparsanız veya bu hatalar sizin karşınıza çıkarsa mutlaka şöyle diyebilirim, dümdüz olabilirsiniz. Bu hatalara düşmemek için elinizden gelen her şeyi yapmaya çalışın ki gün içi trade ediyorsanız. Hala diyorum, bana kızabilirsiniz. Bu oyun kazan kazan bir oyun değil. Mutlaka siz kazanıyorsanız karşınızda bir kişi kaybediyordur veya siz kaybediyorsanız mutlaka karşınızda maalesef bir kişi devamlı olarak kazanıyordur. İşte o devamlı olarak kazanan kesime dahil olmak için bu beş tane ölümcül hatayı yapmamaya çalışmamız lazım. Birinci ölümcül hatamız çok önemli olan bir alım satım planımızın olmayışı, yani yolumuzu bilememek. Bunu ilk sıraya yazmamızın sebebi piyasadaki fiyat oynayışını, yani fiyat hareketlerinin mutlaka senin psikolojik olarak üstüne çıkacak olması ve seni etkileyecek olması ve duygularının alım satım kararlarına etki etmiş olması. İşte bu etkiden, bu psikolojiden, bu duygusallıktan korumak için mutlaka alım satım planının olması lazım. Bu oyunun planını aslına bakarsan şöyle düşünebilirsin. Diyelim ki panik atak yaşıyorsun, böyle bir hastalığın var. Doktorun sana verdiği depresanlar gibi düşünebilirsin. Yani ne kadar fazla o duygularını hükmedemiyorsan, duygularını kontrol edemiyorsan mutlaka hükmetmen için mutlaka bir ilaç alman lazım. Bizim buradaki ilaçımız da oyun planı oluşturmak. İşte bu plan seni sakinleştirecek ve girdiğin pozisyonu iyi yönetebilir hale geleceksin. Hem zararını çok iyi kontrol edeceksin hem de karını iyi bir yerde alacaksın ki işlemlerine de dışarıdan karışmayacaksın. E peki bu alım satım planımızda ne olması lazım? Yani içi nere, nelerden oluşması gerekiyor? Bizim bu alım satım planımız üç aşamadan oluşması lazım. Birincisi olası iyi bir giriş noktası belirlemek. Yani bir pozisyon açacağımızda bizi rahatlatabilecek, fazla heyecanlandırmayacak güzel bir giriş noktası bulmamız gerekiyor. Bu giriş noktası emrimizi piyasaya, yani aracı kuruma verdiğimiz andan itibaren ikinci ve üçüncü emri de aynı anda vereceğiz. Bunun, bunun bir tanesi karla çıkış yerimiz, yani karla nerede çıkacağız? Olası plana bağlı karla nerede çıkacağız? Aynı emri aynı zamanda vereceğiz ve olası Zararla işler bizim istediğimiz gibi gitmediği zaman zararla nerede çıkacağız? Eğer biz bu üç emri verirsek, özellikle de zararla nerede çıkacağımızı iyi bilirsek bu sefer riskimizi çok iyi yönetebileceğiz. Eğer bu planı kendiniz oluşturamıyorsanız, yazamıyorsanız benim diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. O videolarda bu alım satım planları ile ilgili çok fazla strateji, aynı zamanda oyun planı oluşturduğum videolarım var. Ayrıyetten daha profesyonel bir kurgu ve strateji oluşturmak istiyorsanız da web sitem üzerinden benimle iletişime de geçebilirsiniz tabii ki. Day trading yaparken ikinci ölümcül hatamız ise aşırı alım satıma girmek. Bu işe yeni başlayan, özellikle de day trading yapıp da iki en zor kısmı day trading, yani gün içi işlemler en zor kısmı. Aslında her zaman derim, ilk önce uzun vade, daha sonra orta vade, daha sonra kısa vade, daha sonra day trading'e girmek gerekiyor ama biz genellikle day trading yapmaktan başlıyoruz. Çünkü orada para kaybedip daha sonra orta vade, uzun vade oluyoruz. Peki niçin biz day trading yapıyoruz? Çünkü bir an önce bu parayı bulmak için, bir an önce bu parayı kazanmak için belli bir oyunu, belli bir oyun planını işletmektense sadece kazanmaya odaklanıyoruz. Şimdi düşün, day trade yapıyoruz, yani gün içi işlemlerdeyiz ve kazançlı olduğumuz bir günü yaşayalım. Yani bugün o gündür, bugünü yaşıyoruz diyelim. Ve o kadar iyi kazanmaya başlıyoruz ki yani monitöre baktığımızda böyle dolar işaretleri şıkır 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 artıyor. Yani hesabımız büyüyor bugün içinde. Peki biz bunun sonunda ne düşünmeye başlıyoruz? Ya ne kadar iyi trade ediyorum. Artık daha bugün içinde daha fazla işlemlere girip bu kazancımı daha üst seviyeye çıkarmaya çalışıyorum. Yani aşırı alım satıma başlıyorum. İşte en büyük ikinci ölümcül hatamız day trading yaptığımızda bu. Çünkü kendimize özgüven geliyor. Çünkü aşırı derecede bu işi güzel yaptığımızı zannediyoruz ve bu sefer de kazandığımızı da çok fazla işlem açıp kapattığımız için o gün içinde kazandığımızda artık gün sonunda kaybetmiş oluyoruz ve daha sonra da ki zarara düşmüş oluyoruz. O kazandığımız tüm parayı da kaybediyoruz ve psikolojik olarak da duygularımız da devreye girdiği için daha fazla piyasayla uğraştığımız için ve intikam almaya çalıştığımız için, çünkü kazandığımız parayı kaybettik ve tekrar kazanmak istediğimiz için olan bütün her şeyi de bu aşırı alım satımla elimizden kaybetmiş oluyoruz. Bütün kazançlarımızı kaybediyoruz. Psikolojik olarak etkileniyoruz ve daha sonra da gene day trading'den yaptığımız ölümcül hatalarından bir tanesini gerçekleştirmiş oluyoruz. Bizim amacımız tabii ki para kazanmak ama en önemli amacımız da bu kazandığımız parayı iyi bir şekilde koruyabilmek. Yani gerçek bir trader, iyi bir trader mutlaka kazandığı parayı koruyabilen trader'dır. Diğerler zaten, diğerleri yani yüzde doksan beşlik doksanlık kesim zaten bu parayı koruyamadıkları için piyasadan siliniyorlar. O yüzde beşlik onluk kesimde devamlı defansif oynadıkları için, kendi sermayelerini koruyabildikleri için piyasadan ilelebet para kazanıyorlar. Gün içi işlemlerde üçüncü ölümcül hatamız, bizi sömürebilecek, bizim account'umuzu patlatabilecek hatamız ise backtest yapmadan piyasaya dalmak. Olası çok güzel bir giriş yeri, olası çok güzel bir karla çıkış yeri ve olası çok güzel bir zararla çıkış yerini belirlemenizde yardımcı olacak. Yani biz geçmiş fiyat hareketleriyle olası gelecek için en az yüzde kırk ile altmış arasında başarı oranı sağlayabilen bir stratejiyi oluşturmamıza olanak sağlayacak. Stratejiyi oluşturmamıza yardımcı olacak. Neden bu yüzde kırk ile yüzde altmış arasında kazanan bir stratejiyi söylüyorum? Eğer ki böyle bir stratejiniz yoksa istikrarlı bir şekilde para kazanmak bu piyasalardan gerçekten çok zor. Mutlaka böyle bir strateji oluşturmanız lazım. Bu da backtest yaparak, yani geçmişe bakıp ona göre size yüzde kırk ile yüzde altmış arasında en azından bire iki risk oranı, yani risk ödül oranı bire iki sunan bir stratejiyi kurgulamanız lazım. Piyasaya daha dalmadan önce, girmeden önce. Gene burada kendi ufak bir reklamımı yapayım. Eğer ki böyle bir stratejiyi kurgulamada problem yaşıyorsan veya kurguladığın strateji böyle bir başarı oranını yakalayamıyorsa gene web sitemde benim Sapan adını verdiğim stratejime bir göz atabilirsin. Dördüncü bölüm ise gene day trading yaparken bizi ölümcül hataya sürükleyebilecek sanal parayla sanal işlemler. Hani derler ya tamamen duygusal. İşte <laughs> bunun söylenmesi, tamamen duygusal olması gerçek parayla olur. Gerçek parayla işlemlerde tamamen piyasanın sizin üstünüzdeki duyguları kontrol edebiliyor mu? Veya siz mi kontrol ediyorsunuz veya piyasa mı kontrol ediyor? Bunu anca gerçek parayla hissedebilirsiniz. Gerçek parayla yönetebilirsiniz. Çünkü sanal paranın ve gerçek paranın senin üstündeki etkisi aynı değildir, psikolojik etkisi. Sen cebinden zarar ettiğinde para eksilmesini hissetmen lazım. Yani az da olsa o senin cebinden gitmesi gerekiyor. Hani sana verirler demo accountlar vesaire. Hani girersin, of, orada inanılmaz paralar kazanmaya başlarsın. Kazanırsın da zaten büyük ihtimalle. Çünkü orada riskini iyi kontrol edemezsin. E demo account zaten üç kaybettiğinde tekrar açıp beş kazanırsın. Aa dersin ki ya ben beş kazanıyorum bu işten artık, hop pat diye. Gerçek parayla işlemlere başladığında bu sefer de o elindeki gerçek parayı kaybetmiş olursun. Zaten bu demo accountların, demo <laughs> değil de demo accountların, demo accountların size işlem yaptırması, sizi bu piyasaya alması zaten işte kurgulanmış bir olay gibi geliyor bana. Çünkü çünkü cesaretli insanlar orada, çünkü sanal para olduğu için çok cesaretli davranır, çok büyük paralar kazanır. Ama işte gerçek parayla oraya girdiğinde de işin bu kadar e, kolay olmadığını anlaşılır, kolay olmadığını anlar. Ben burada ufak bir nacizane bir şey söyleyebilirim. Diyelim ki yüz bin lira e, trade hesabım var. Yani bunun öğrenme aşamasında böyle yüzde beş ile yüzde onuyla yaparsan senin için bu kaybettiğin para da gerçekten hani en azından bu duyguları e, hükmetmene yardımcı olur. Yani böyle beş bin lirayla on bin lirayla eğer ki kaybedersen Ee, tabii bunun hepsini kaybetmeyeceksin. Eğer riskini de yönetmeyi öğrendiysen e, en azından gerçek parayla, yani bu e, sermayeden ufak bir miktarla bu işi çok çok daha iyi öğrenirsin. Sanal paradan. Beşinci hatamız ise day trading'de, gün içi işlemlerde üfürükçüleri takip etmek ve sinyalleri takip etmek, sinyalleri kovalamak, sinyal almak diyelim. İlk önce üfürükçüleri ele alalım. Ben bunları üfürükçü diyorum. Sözüm meclisten dışarı diyelim. Bu tür arkadaşları işte YouTube'da, Instagram'da, Twitter'da, Telegram'da vesaire görürsünüz. İşleri kesinlikle trade etmek değil, işleri trader da değil zaten. Tüm kazançları kendilerine topladıkları insanlara, takipçilerine trade edilebilir enstrümanları pazarlamak. Örneğin şöyle örnek verelim. Diyelim bir tane kripto diyelim, kripto coin, kripto para var bende ve tahta sahibiyim ben. Yani malın çoğunluğu bende. Peki ben bu coinlerin, yani ben kripto bu, bu coin'in, bu paranın pazarlamasını nasıl yapabilirim? Daha fazla paraya satabilmem için alıcıyı bana getirmem gerekiyor. Peki ben burada kimi kullanabilirim? Tabii ki üfürükçüleri kullanacağım. Yani influencerlar. Ne yapıyorum? Bunların on on beş tane, yirmi tanesiyle çok takipçisi, büyük takipçisi olanlarla anlaştıktan sonra kendime olası alıcı yaratmaya başlıyorum. Bu üfürükçüler de benim için bu kripto parayı bu takipçilerine tabii ki pazarlamaya başlıyorlar. Ha, şimdi bana kızabilirsiniz burada da ama bu işin raconu hem borsada böyledir, hem büyük F X'te bile böyledir, hem de kripto parada böyledir. Bir şekilde pazarlamaya, yani bu tabii ki bizim işimiz değil. Bizim işimiz spekülasyon yapmak. Onların işi bu şekilde manipülasyon yapmak. Yani halkın alım satım kararlarını oynayarak, alım satım kararlarıyla oynayarak onlara arkadan mal pazarlamak. Ama spekülasyon olarak traderların işi fiyat hareketlerinden para kazanmak. Peki bu sinyaller bizi nasıl öldürür? Zaten sinyaller inanılmaz rakamlar memleketi diyorum ben. Çünkü kayıplı işlem yok denecek kadar az. Yani bakarsınız sinyal verenlere yüzde doksan başarı, yüzde yetmiş başarı, yüzde işte seksen başarı, yüzde doksan dokuz nokta dokuz işte kazanma oranı vesaire. Ya böyle iş olabilir mi ya? Zaten yatırımcı para için, yani trader para için yanıyor. Günde bir sürü para kazanayım, o yani iki günde para kazanayım, bir haftada parayı yatayım diye yanıyorlar yani. Yeter ki para olsun. E bir bakıyor oraya yüzde doksan beş başarı oranıyla bir sinyal. E, almaz mı? Tabii alıyor işte. Bu sinyaller bize uzun vadede mutlaka kaybettirir. Katiyen kazanamayız. Çünkü risk kazanç oranı hilesi yapıyorlar rakamlar üzerinde. Yani küçücük bir stop mesafesiyle, yani diyelim ki on liradan giriş verdiyse sana beş liraya stop koyuyor. Yani beş T L aşağıya stop koyuyor. on bir liraya, on iki liraya da kar hedefi koyuyor. Bu şekilde de yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuz, yüzde seksen beş başarı oranı yakalıyor. Yani her girdiği işlemlerde başarı oranı yüksek oluyor. Ama bir işleme girdiğinde, bir hatalı yaptığında stop siz oradaki yani on T L'den aldı beş T L'ye stop olana kadar siz elinizdeki bütün parayı kaybetmiş oluyorsunuz. Yani siz de yüzde seksen başarı, yüzde doksan başarı yakalıyorsunuz belli bir müddet. Belki de çok memnun oluyorsunuz ama eninde sonunda o stop bir anda gerçekleşiyor. Piyasa istediği gibi gitmiyor. Yani aşağı doğru gitmeye başlıyor. Siz de on T L'den aldığınız malı beş T L'ye stop yeri size belirlediği için paranızın yarısını, belki de çok büyük bir kısmını kaybettiriyor. Onun için sinyaller ve üfürükçülere biz inanmayacağız. Her şey bizde mevcut. Biz bu işi kendimiz yapabiliriz. Sinyal verenler o vesaire bu var. Hiçbirisi bizden üstün değil. Çünkü zaten üstün olamaz. Neden? Piyasa tahmin edilemez. Sadece iyi bir trader riskini çok iyi yönetir, sermayesini çok iyi yönetir, pozisyonlarını çok iyi yönetir, duygularını çok iyi yönetir ve istikrarlı bir şekilde para kazanır. Olasılık ve şans hep sizden ve benden yana olsun. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.